Hoş geldiniz önce. Hepinize ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, şimdi biliyorsunuz yılbaşı gecesi çok tatsız bir kaza geçirdi kardeşimiz Omar. Ee, önce ben bir iki bir şey söylemek istedim. Sonra Vedat Hocam size e, teknik detaylarla ilgili bilgi verecek iş, e, işleyişle ilgili ama öncelikle şunu söyleyeyim. E, kardeşimize ve camiamıza geçmiş olsun diyoruz. Herkese ilgisinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bazı spekülasyonlara engel olmak için birinci ağızdan bunları söylemek istiyorum. Ee, öncelikle hastaneye, Liv Hospital'a ve Medical Park grubuna çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, olayın olduğu dakikadan itibaren e, kardeşimizi Liv Hospital'a intikal ettirdiğimizde e, burada Türkiye'nin bu konuda en iyisi veya en iyilerinden biri olduğuna çok inandığımız Vedat hocamız da burada hastayı karşılayan ekibin başındaydı. Tüm bir e, planlı şekilde geniş bir göz kliniği var buranın. Son derece efektif ve son derece iyi işler yapan bir göz kliniği var. Onlar burada hastayı karşıladılar yılbaşı gecesi. Hocam sağ olsun bizimle geçirdi. Yılbaşına birlikte girdik bu e, tatsız olayla beraber. İnşallah yılın geri kalan kısmını daha sağlıklı, daha güzel geçiririz. E, hocama bu konuda öncelikle sizlerin huzurunda teşekkür etmek istedim. Çünkü hakikaten o dakikadan beri, yani olayın olduğu dakikadan beri de e, geceli gündüzlü Omar için e, burada kendisi. E, bugün bir işlem yaptık. Planlanan bir işlem bu. Daha önceden e, planlanan bir tedavi protokolümüz var. O protokol e, içerisinde bugün bir işlem yapıldı. O işlemin detaylarını birazdan hocam sizle paylaşacak. E, ben sağdan soldan gelen oyuncunun ne zaman geri döneceğiyle ilgili falan bir takım sorular oluyor. Şimdi bizim önceliğimiz burada çocuğun e, sağlığı. Öncelikle sağlıklı bir şekilde iyileşmesini sağlamak. Birinci önceliğimiz bu. Yani herhangi bir şekilde ne zaman oynayacak, ne yapacak gibi bir soru doğru bir soru değil. En azından zamanlama açısından doğru bir soru değil. İkinci söyleyeceğim de e, burada sekonder kazanç sebepli bir takım böyle spekülatif, son derece çirkin, iddia bile demeyeceğim nitelikte e, bir şeyler dolaşıyor ortalıkta, duyuluyor falan. Bunlarla ilgili e, itibar etmemenizi ve burada çok ciddi bir emek var. Çünkü o yılbaşı gecesinde çocuk buraya varmadan burada onu bekleyen ve çok e, donanımlı ve çok hazırlıklı bir ekip var. E, bu ekibin de bugüne kadar göstermiş olduğu emeğe saygıyı mutlaka e, hatırlatmak gereği nedeniyle öncelikle böyle bir giriş kendim yapmak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sözü Vedat Hocama bırakıyorum izninizle. Buyurun hocam.
Teşekkürler. E, merhabalar. E, az önce <clears throat> e, ameliyattan çıkarak buraya geldik. E, Yener Bey'in de söylediği gibi ilk önce e, bir medikal tedavi başladık. Durumu değerlendirdikten sonra hatta bu tedavi cerrahi bölümü yılbaşı gecesi başladı. Sanıyorum dört buçuk beşte bitti müdahale. Ee, daha sonra e, hastanın gözünün durumuna göre gerekli medikal tedaviyi başladık ve e, sık olarak e, görüyoruz. Bugün de daha önce planladığımız, hatta ilk gördüğümüzde planladığımız, ilk açıklamamızda da bilgi verdiğimiz şekilde e, yüzey rekonstrüksiyonu için e, bir müdahalede bulunduk. Bu daha önceden hazırlığını yaptığımız, yapmayı düşündüğümüz bir prosedürdü. E, şimdiden sonra e, tekrar yarın sabah görüp medikal tedavisine devam etmek istiyoruz. Bundan sonra e, rehabilitasyonu, görsel rehabilitasyonu için belki e, şu an düşündüğümüz e, bir adım daha var. Ama gidişata göre bunlar tabii ki değişebilir, takdir edersiniz. Şu anda kadarki e, bütün gelişmeler olumlu yönde. E, görme olarak özellikle sağ gözde belirgin derecede artış var. Şey pardon, düzeltiyorum, sol gözde. Sağ gözde de e, büyük ölçüde bir toparlanma var. Onu daha iyi hale getirmek, bütün e, doku yüzeyini e, olabildiği kadar düzeltmek için e, yapılan bir işlemdi ve e, şu ana kadar da her şey olumlu gittiğini söyleyebilirim.
Peki e, Sayın Doktor, görme kaybı ile ilgili bir durum söz konusu mu? Çünkü sol göz yanılmıyorsam daha fazla tahribat e, görmüştü. Şu anda bize vermeniz mümkün mü böyle bir şey? Gerçi bir süreç olduğunu söylemiştiniz ama.
Şimdi, şimdi mutlaka görme e, her travmadan mutlaka etkilenir. Bunu minimumda tutacak şekilde e, bugünkü yaptığımız işlem de o yönde. Bunu minimumda tutacak şekilde e, düzeltecek şekilde yapılan bir girişim sonuçta. Görme
Çok özür dilerim hocam. Bir şey düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli yanlış gitmesin bu tarafa. Sol göz daha iyi durumda. Daha çok etkilenen sağ göz.
sağda ağır, evet.
Bu konuda çünkü daha sonradan hani bir e, yanlış anlaşılmaya da yol olmasın diye düzeltmek istedim sorunu.
Belki fotoğraflardan veya termal etkinin yüzdeki nedeniyle yanlış bir algı oluşabilir. Sağ göz biraz daha kötü durumda, evet. Başka var mıydı?
Yener Hocam, size soru sorabiliyor muyuz?
Buyurun.
Ee, şimdi hep gözü konuşuyoruz da tabii olayın anlatılışı ya da bizim de bildiğimiz hani elde ve yüzde de bazı sıkıntılar olduğu yönde diğer başka e, bir yerlerinde bir problem var mı Omar'ın?
Yüzünde ikinci derece yanık var ama plastik cerrah arkadaşlar bunun çok büyük sorun yaratmayacağını, ileriki dönemde e, tedavisinin yani tamamlandığında yüz güldürücü bir sonuç alacaklarını bekliyorlar. Onun da tedavisine aynı anda başladık. Tabii burada göz daha ön planda olduğu için onun üstünden yürüyoruz ama hani doğrudur. E, fakat orada daha e, rahatız, öyle söyleyebilirim.
Başka var mıydı?
Ayrılmıyoruz.
Tamam.
Abdurrahman Albayrak.
Teşekkürler.